Cumhuriyetin kuruluşunun 99. Yılı Ödemiş'te törenlerle kutlandı. Ödemiş'te bayram töreni Saraçoğlu Stadyumunda yapıldı.
Milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Bugün tarihi şan ve şerefle dolu aziz milletimiz, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yedi düvele karşı göğsünü siper ederek kurduğu gözümüzün nuru Cumhuriyetimizin 99.
Programda günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy yaptı. Kaymakam Aksoy konuşmasında şunları kaydetti.
Kuruluş yıldönümü. Bu anlamlı gün vesilesiyle binlerce yıllık şanlı tarihimiz boyunca her dem yeniden doğuşlara ve şanlı yürüyüşlere imza atmış olan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları başta olmak üzere kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları bize vatan yapan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet, minnet, şükran duygularımla yad ediyorum. Yüce milletimizin bu haklı onur gününde sizlerle birlikte olmaktan, bugünü sizlerle birlikte kutlamaktan duyduğum gurur ve memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri en kalbi duygularımla, saygılarımla selamlıyorum.